Kur'an'da olmayan bir konuda hadisler bir emir ya da yasak koyabilir mi? Kur'an'da her şeyin açıklanmasının olduğuna dair ayetleri, mesela Yusuf yüz on birinci ayet nasıl anlamalıyız? Yusuf yüz on biri bir aç da bakalım. Neml suresi yirmi üçüncü ayette Sebe Kraliçesi Belkıs'a da her şeyden verildiği bildiriliyor. Kur'an'da kullanılan bu her şey ifadesi ne demektir? Bu birinci soru. Hı hı. Evet. Şimdi yüz on birinci ayet Yusuf suresinin son ayeti. لَقَدْ كَانَ estağfirullah لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَى وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ كُلِّ شَيْءٍ. Evet, yani bu Kur'an-ı Kerim diyor Allah'a iftira edilmiş bir söz değil ama kendinden önceki kitapları tasdik eden ve her şeyi açıklayan ve huden ve rahmeten li kavmin yu'minun e, hidayettir ve inananlar için bir rahmettir. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in her şeyi açıkladığında şüphe yok da yalnız hadis-i şerifler konusunda öyle efendim ben şu hadisi okudum Kur'an-ı Kerim'de görmedim, dolayısıyla bu hadis Kur'an-ı Kerim'e uymaz, öyleyse kabul edilemez gibi öyle kişilerin şey yapması olmaz. Bu neye benzer? Ben dünyanın tamamını dolaştım, her tarafı, gitmediğim hiçbir yer kalmadı. Ben hiçbir ormanda, hiçbir şeyde, yani tabiatta bir tane bilgisayar görmedim. Bu şeydir, bid'attır, kim bilir nereden gelmiş, bunlar bilgisayarları reddedeceğiz demek gibi bir şeydir. Şimdi sürekli burada anlatmaya çalışıyoruz. Siz tabiatta nasıl bir bardak çay, bir bilgisayar, bir mikrofon, ne bileyim bir ceket, bir pantolon göremezseniz, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de bir hadis göremezsiniz. Peygamberimizin sözlerini göremezsiniz. Ama bunların hepsi nasıl tabiattan alınmışsa, Peygamber Efendimizin sözlerinin tamamı da Kur'an-ı Kerim'den alınmadır. Şimdi, şimdi bir bilgisayarın nasıl oluştuğunu bilmek ciddi bir bilgiye ihtiyaç duymuyor mu? Öyle herkes bunu bilebiliyor mu? E bilemedi diye şimdi bilgisayar red mi edeceksiniz? E sen şimdi bu hadise bakmışsın Kur'an-ı Kerim'e aykırı. Kardeşim sen ne biliyorsun da aykırı diyorsun? Nereden çıkarıyorsun bunu? Bu bir uzmanlık işidir. Bunu uzmanlar yıllarca uğraşırlar, araştırırlar ve çıkarırlar ortaya. Şimdi mesela işte çok kolay bir örnek size. Allahü Teala Bakara suresinin yüz elli altıncı ya da yüz elli yedinci ayetinde diyor ki Estağfirullah İnne safa vel mervete min şeairillah. Safa ile Merve Allah'a kulluğun Evet. yüz elli sekizinci ayetmiş, evet. Ee, Safa ile Merve Allah'a kulluğun simgelerindendir diyor. Yani hac, şey, Kabe-i Şerif'in yanında iki tane tepecik, küçük tepe. Araplar birisine bir put, birisine bir put koymuşlar. İsaf ve Naile adında putların birisinin birine, birisinin birine. İkisinin arasında say ediyor. Gelip bir o putu öpüyorlar, bir de bu putu öpüyorlar. Müslümanlar da bu putların arasında koşmak istememişler, say etmek istememişler. Allahü Teala da diyor ki size ne o putlardan? Safa ile Merve bana ibadetin simgelerindendir. Femen haccel beyte yu'temara felâ cunaha aleyhi en yattavafe bihima. Kim hac yapar ya da umre yaparsa ikisinin arasında say etmesinde herhangi bir günah yoktur diyor. Şimdi say etmesinde günah yoktur. Geçen sene bir arkadaşımız işte hacca gitmiş. Televizyonda da benimle bir tartışmıştı. Telefonla belki bilenleriniz bilir. Onu bir, bir televizyon kanalına çağırdım gelmedi. Öbürüne çağırdım gene gelmedi. Şimdi gitmiş şeytan taşlamamış. Şeytan taşlama yoktur diyor. Bir şeytan taşlama işi kolay da ben arkadaşlara dedim ki dua edin ki Safa ile Merve arasında say yoktur dememiş. Onu deseydi hiç cevap veremezdiniz. Çünkü ayet-i kerimede orada say etmenize bir günah yoktur diyor Allahü Teala. E günah yok da sevabı var mı? E sevabı da yoktur demektir. Günah da yok, sevabı da. Tamam peki. Yo, ayetten bu anlaşılır yani. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şey estağfirullah diyorum neyse hadis-i şerifte. İnna Allahe kad ketebe aleykumus sa'ye fes'av. Allah size sa'yı farz kılmıştır. Say edin. E şimdi bizim dört mezhebin uleması bakıyor, Allah Allah. Bu ayeti kerimeden sa'yın farz olduğu anlaşılmaz diyor. Zaten her defasında tekrarlıyoruz. Hepsi de der ki en iyi açıklama Kur'an'ın Kur'an'ın açıklaması ama hiçbirisi yapmaz. Bu lafta kalır. Uygulama yoktur. Onun için şu ayeti açıklayan başka bir ayet var mı diye bakma şeyleri olmadığı için hadiste kalırlar. E şimdi bu hadisi şerifte Peygamberimiz farz diyor. Ayet-i kerime günah yoktur diyor. Sevap da yoktur demektir. Yani sırf o ayet-i kerime bakardın, öbür ayete bakmazsan.
E diyor ki şimdi Hanefi mezhebi, dört mezhepte işte sayın delili sadece bu hadistir diyor. Kur'an'la bir alaka kuramıyorlar. Hanefi mezhebi diyor ki bu hadisle sabit olmuştur. Kur'an'la değil, öyleyse Safa Merve arasında say etmek vaciptir diyor. Farz değildir. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebi diyor ki farzdır. Madem Allah Peygamberimiz farz kılmıştır, Allah farz kıldı diyor, farzdır. Tamam, peki. Peki Peygamberimiz bu sözü nereden duydu? Nereden çıkardı? Ayette bu yoksa o zaman işin içinden çıkamıyorlar. Diyorlar ki o zaman bu Peygamberimize ayrı bir vahiy olarak gelmiştir diyorlar. Şimdi siz, bizim bu e, şeye e, mesela bu soruları soran arkadaşlarımıza ya da başkalarına sorsak bu Kur'an-ı Kerim'de yok, böyle hadis olmaz diyecek. Yok mu gerçekten? Gerçekten yok mu? Şimdi ikinci ayeti oku bakalım, var mıymış yok muymuş? Şimdi birinci ayet, Müslümanlar Safa Merve arasında say etmeyi günah sayıyorlar. Allah-u Teala diyor ki niye günah sayıyorsunuz? Bura bana ibadetin simgelerindendir. Umre'de yapılan iki şey yok mu? Kabe'yi tavaf, Safa Merve arasında say etmek. Üçüncüsü yok. O zaman umre yapanlar bir eksik yapıyor. Sadece Kabe'yi tavaf ediyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Allah-u Teala Bakara yüz doksan altıda diyor ki Estağfirullah ve etimul hacce vel umrete lillah. Allah için haccı ve umreyi tamamlayın. Hac, işi, hac efali çok uzun. Onu anlatmayalım ama umreyi hep herkes biliyor ki iki tane şey var. Eksik ne? Neyi eksik bırakıyordu Müslümanlar? Say etmeyi eksik bırak. Allah tamamlayın diyor. Tamamlayın emir değil mi? Emir değil mi? Allah'ın emri de farz değil mi? O zaman Peygamberimiz bunu söylemiyor mu bize? İnna Allaha kad ketebe aleykumus sa'ya fes'av. E sen şimdi bu cümleyi Kur'an-ı Kerim'den ar- ararsan bulamazsın. Ama bu işin usulünü bulur, bilirsen hemen bulursun. Ne kadar kolaycılık yani. Ha, Kur'an'da yok, tamam reddettim. Ya kusura bakmayın yani böyle. Bakın mealleri hepiniz okuyun ama sakın fetva vermeye kalkışmayın. Sakın. Çünkü o bir şey uzmanlık işidir. Yani şimdi gittiniz bir ormana, gez şey yap. Çok güzel bir ağaç gördünüz, onu kesip ben mobilya yapacağım. Hayatta mobilya yapmamışsan ne yapacaksın? Ağacı da zayi edersin. Belki ağaç kendi üzerine düşer <laughs> ölürsün de. Hiçbir iş yapamazsın. Zayi edersin sadece. Bu bir uzmanlık işidir. Her şey, her şey, her konuda insanlar uz, uzmanlık şey yapıyor, arıyorlar da dine sıra geldiği zaman herkes kendini uzman görüyor. Olmaz öyle şey.